Merhaba dostlar, nasılsınız? Keyfiniz nasıl? Umarım iyisiniz ve hayatınızda her şey yolunda gider. Değerli dostlar, bugün de Luffy token analiziyle karşınızdayım. Bu tokeni birkaç istek üzerine analizini yapıyorum arkadaşlar. Ve bugün Luffy token'in son haberlerine ve grafiğine bakacağız arkadaşlar. Ve bakalım Luffy token ne durumda? Şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bazen değerli arkadaşlar tokenler ve coinları incelemesini istiyorlar. Ee, bu incelemeler yapılacak arkadaşlar. Sadece sırayla bunları analiz edip ve videolarını koymak istiyorum. Projeler çok ve bazen de açıkçası tokenler ve istediğiniz projeler analiz durumunda bile değil. Çünkü bazı projeler hakikaten shitcoin'dir. Yani shitcoin'in babası ve anasıdır ve o yüzden analizlerini yapmıyorum. Ama zamanım oldukça istediğiniz tokenleri ve coin'ları analizlerini yapacağım. Şimdi videoya geçelim. Evet dostlar, Luffy'nin Twitter sayfasına bakalım. elli bin üyesi var arkadaşlar ve son gelen tweetlerine de bakarsak mesela N F T Marketplace'ini artık yayınlanmasını ve launch edilmesine az kaldı ve yüzde doksan dokuzu launch edilmiş ve testten geçmiş arkadaşlar. Dolayısıyla Luffy N F T Marketplace'i çok yakında yayınlanacak. Dünya Kupası iki bin yirmi ikide Katar'da rolünü yapacak arkadaşlar ve orada açılış oyununda kendini gösterecek arkadaşlar. Bakalım Dünya Kupası'nda Luffy neler yapacak. Şimdi Luffy Token'in ana sitesine bakalım arkadaşlar. Luffy Token'i Ethereum Smart Chain ağında olan bir projedir ve projesi N F T ve oyun üzerindedir arkadaşlar. Ve bunları kendi metaverse'lerinde yayınlatacak arkadaşlar. Token ekosistemine de bakarsak transaction işlemlerinde yüzde üçü ödül olarak yatırımcıların arasında dağıtılıyor arkadaşlar. yüzde ikisi marketingde ve her ay yüz bin dolardan fazla reklamına ve marketingine harcıyorlar. yüzde ikisi liquidity'de ve yüzde ikisi de işlemlerin içinde yakılıyor arkadaşlar. Bir sonraki bölümünde de şöyle bir anonsu var. Şimdilik yüzde elli dörde yakın tokenleri yakılmış durumda. Dördüncü aşama roadmap'ini de görüyoruz arkadaşlar. Ee, N F T Marketplace'i tik yememiş, yani yüzde doksan dokuzuna kadar E, testten geçmiş ve birkaç gün sonra Marketplace'i tiklenecek arkadaşlar. D E X platformu, N F T card game'leri, e, Luffy Swap ve on bin N F T drop'ları yapılacak arkadaşlar. Kendi sitesinde roadmap'ini takip edebilirsiniz. Bu tokeni nasıl alacağınızı da söylemiş arkadaşlar. Kendi sitesinde Uniswap'ten eğitimini göstermiş arkadaşlar. Ondan hariç Gate nokta i o, Bitmart, Whitebit, Lbank, X T nokta com, BitX, Hotbit, Z T Global, e, ShibaSwap ve F E G X borsalarından alabilirsiniz. Şimdi Luffy'nin markette durumuna bakalım arkadaşlar. Luffy markette üç bin yetmiş dokuzuncu sırada ve izleme listesine alan kişi sayısı da otuz bir bin yüz yedi kişidir. Fiyatı da şimdilik sıfır nokta dokuz sıfır seksen ikidir arkadaşlar ve düne göre yüzde otuz bir yükselişte. Son yirmi dört saatte hacmine de bakarsak bir milyon dokuz yüz on sekiz bin dolarlık bir hacmi var ve düne göre yüzde yüz on altı yükselişte. Market değerine de bakarsak otuz dokuz milyon yüz kırk yedi bin dolarlık bir market değeri var ve düne göre demin dediğim gibi yüzde otuz bir yükselişte. Ethereum Smart Chain ağında yatırım yapan kişi sayısı da on altı bin üç yüz seksen beş kişidir arkadaşlar. Birazcık pahalı olabilir bu işlemler çünkü Ethereum Smart Chain ağında ve bu aralar gas fee'si, e, bayağı yükselmiş arkadaşlar. Ve token yakma durumuna da bakarsak görüyoruz ki yüzde elli dörtten fazla tokenleri yakılmış durumda. Değerli dostlar, Luffy'de yatırım yaptınız mı? Eğer yatırım yaptıysanız, e, zirvelerde aldınız yoksa dip levellerde giriş yaptınız? Onu yorumlarda bana yazın arkadaşlar. Sizce Luffy gelecek günlerde ve gelecek aylarda, e, Metaverse ve N F T projelerin arasında güzel bir yer alır mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada kanala da abone değilsiniz, kanala abone olun ve videoya da like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi de Luffy'nin grafiğine bakalım. Grafiğini günlükte bakıyoruz. Görüyoruz ki en son sıfır nokta dokuz sıfır beş bantına doğru ve o desteğe doğru hareket etti ve onu da taşladıktan sonra yukarıya doğru hareket etti arkadaşlar ve şimdi de önündeki dirence doğru hareket ediyor ve görüyoruz ki o leveli de taçlamış ve o direnç de sıfır nokta dokuz sıfır sekiz banttır arkadaşlar. Ee, eğer ki onu da geçerse önündeki sağlam direnç sıfır nokta sekiz sıfır on sekiz olacak arkadaşlar. Dediğim gibi önündeki direnç sıfır nokta dokuz sıfır sekiz levelidir arkadaşlar. Ee, son dört saatliğinde de görüyoruz ki bu levelden aşağıya doğru şimdilik, e, iniyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi bu direnci geçerse onu geçtikten sonra tekrar pullback yapıp ve yukarıya doğru hareket edebilir arkadaşlar. R S I durumuna da bakarsak görüyoruz ki bu düşen trendi temas etmiş arkadaşlar ve görüyoruz ki bu düşen trendi kırmak istiyor. Ee, eğer ki R S I'da bu düşen trendi geçerse pullback yapıp ve yukarıya doğru hareket edebilir arkadaşlar. Luffy yeni bir projedir ve Luffy Ağustos ayında gelen bir projedir arkadaşlar ve şimdilik yeni bir projedir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdilik günlükte sağlam candle'ler yapıyor arkadaşlar ve umarım bu yeşil candle'ler daha da fazla olur ve yatırımcılarını sevindirir arkadaşlar. Bunu da altını çizmek istiyorum. Bu tür, e, tokenlerde az bir miktarda giriş yapın ve bunları açıkçası, e, shitcoin ailesinde görmeniz lazım arkadaşlar. Ve kesinlikle sermayenizin birçoğunu, e, bu tür tokenlerde harcamayın arkadaşlar. Sadece az bir miktarda giriş yapın ve bazı tokenler ve shitcoin'lar gittikçe projelerini yükseltiyorlar ve bir bakarsın ki atıyorum kırk doların dört bin dolar bile olmuş arkadaşlar. Ama kesinlikle kredidir, araba parasıdır, altındır, ev parasıdır. Bu tür projelerde hiçbir zaman yatırmayın arkadaşlar. Ichimoku bulutuna da bakarsak görüyoruz ki hala kırmızı bulutun altındadır arkadaşlar ve yükseliş trende doğru gitmek için bu kırmızı bulutu geçmesi lazım ve üstünde kapatıp ve üstünde kapatıp ve yukarıya doğru hareket etmesi lazım ki o yeşil bulutu tekrar görsün Luffy. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Eğer böyleyse videoya like atmayı unutmayın ve kanala da hala abone değilsiniz, kanala abone olun arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar kalın sağlıcakla.